Arkadaşlar merhabalar. Blue Line klimamızın motoru çalışıyor. Soğutma yapıyor fakat cihaz belirli bir süre sonra soğutma yapmadığını tespit etmişler. Şu şekilde cihazımızın kapasitör kısmına baktığımız zaman kapasitörü yeni değişmiş fakat takarken fan ucu gevşek olduğu için titreşimden dolayı çıkmış. Evet, fan ucunu taktığımız zaman cihazın fanı devreye giriyor. Yani sonuç olarak cihazın fanı çalışmadığı için cihaz aşırı ısınarak motor termik açıyordu. Fan ucu kapasitörünü taktığımız zaman fanın çalıştığını şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, cihazımızın sorunu çözüldü. Müşteri bunun için bu sıcaklarda bayağı sıkıntı yaşamış. İlginiz için teşekkür ederim. Bu şekilde arızalar oldukça sizlere video çekmeye devam edeceğim. Videoyu beğenerek abone olursanız bize destek olmuş olursunuz. İlginiz için teşekkür ederim.